Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere süper bir haberim var. 26 Ocak yani Cumartesi günü ana destekçisinin Maximum'un olduğu Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray e-spor takımlarının maçlarını izleyebileceğiniz bir gün sizleri bekliyor. Maximum Gaming gün boyu bu e-spor şölenini canlı olarak izleyebilmeniz için aranızdan 5 şanslı kişiye çekiliş ile bilet veriyor arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için açıklama kısmındaki linke tıklayıp görevleri yerine getirmeniz yeterli olacaktır. Çekiliş kazananlarını gece saat 1'de yorum olarak ekleyeceğim. Katılan herkese bol şans dilerim. Hazırsanız videomuza geçelim.
Oh, you're bad enough to me, bad enough that we always have something to get over.
Swain de iyi değil ya. Swain kasınca iyi. Kaçırdım. Bunu kaçırdım. Bunu döverler abi. Ben de vuruyorum. Boş durmuyorum da. Onu kaçırmasam o kadar dayak yemezdi ya. Neyse oyuna bakalım, izleriz abi. Victor'u geçen gördüm, hiçbir şey yapmadı abi.
Donduracaklarım değil.
Cassio vuruyor abi. Cassio ondan iyi yani. Vurduğu için iyi koridorda. Hani safe oynayacaksan her AP iyidir. Çünkü hepsi güçleniyor late game'de baktığın zaman. Heimer iyi, aynen Heimer iyi. Heimer botta 5 kişi gibi zaten abi.
Kahvaltısız bile düşünemiyorum.
3 tane robot koyuyor. Bir kendi var. Bir support'u var. Çok gereksiz dayak yedi ya benden dolayı. Büyü kaçırmayacaktım. Atlasam yakalarsam kesebiliriz de. Canı az bizimkinin ya. Belki bir jungler görmüyoruz abi. Bot tarafta adam. Şurada bir yerde yani. Bence. Topta çünkü Sejuani, Lee Sin gözükmüyor. Bot tarafta abi belli. Bota yakın oynuyor adam. Burada olabilir, şurada olabilir, o golemde olabilir.
Göründüğüm kadar çabuk değil.
Bardan olsa atacağım da yok. Kartuş iyi mi bilmiyorum abi.
Atıştıracak niye?
Kartuş soloda iyi ya. Ormanda. Ormanda safe farm alıp kasıp dövüyor abi. Bence ormanda en iyisi ormanda ya. Mid'de de iyi değil. Mid'de mid'den çıkmıyor çünkü.
Bir türlü kabıma sığamıyorum.
Bunun adı ne? Theokoles farkı. Omina geldi mal. Ha Ziggs değil. Ziggs AP değil abi. Ziggs zaten kule alıyor köpek gibi. Hani Lissandra ama iyi mi? Çok tartışılır abi. Lissandra sadece pushlayabilir koridoru. Ya hasar lazım yani. AD carry'lere bak, bu saydıklarımızın hepsinde hasar var. Ziggs'te, ne bileyim, Heimer'da.
Esnek ama asla bozulmam.
Lissandra'nın hasarı bence yüksek değil. Az. Yarım. Sen daha vur la, pasifi patlatsana. Pasifi patlatsana oğlum.
Dövüşmek kanımda. Yani damarımda var.
Kötü yerde öldüm ya. Fuck! Keşke direkt kaçsaydım. Belki dedim stunlarım da. Boşuna öldüm ya. Lan o da kuleden hit yemesem ölmezdim ya. Kuleden hit yedim abi bir tane. Stunlayayım derken. Yani niye bir de AP AD carry tercih etmişler abi? Normalde AD daha iyi olabilir bence. Ormanda Evelynn var zaten.
Spor yapıyorum. Nereden bildin?
Başka ne vardı? Mid'de Urgot vardı değil mi? Urgot vardı herhalde, Lissandra almışlar. Yani mid'de AP yoktu ya. Evelynn AP hasar yetmez demişler. Onu almışlar. Keşke Lissandra mid oynasalarmış.
Çok hızlı.
Yani Urgot OP diye almışlar. Madem OP'yi alalım, nereye koyalım? Mid'e koyalım. Mid'e koyduktan sonra nereye koyalım? AP eksik. AP'de Lissandra alalım yani. Böyle böyle yapmışlar bence ha. Fikir.
Dövüşmek kanımda. Yani hamurumda var.
Bence öyle yapmışlar ha. O pickleri almışlar Camille Urgot'u da. AP yetmeyince de gitmişler Lissandra almışlar. Böyle olmuştu bence. Benim düşüncem bu yönde. Yani son saniye alınmış pick gibi. Ardımız yok be reis.
Hadi gel lan bakalım.
Güzel vuruyorsun da başkan. Ah be. Ah be.
Şöyle havalı bir kostümüm olsa.
Stun'ımı doşladı ya. <laughs> Kulağımdan çektim de geldi ya.
Tam bana göre görünüyor.
Bu adam bugün de vardı ha. Lucian oynuyordu, ben Pyke oynadım, hatırlıyor musunuz?
Evet, spor yapıyorum. Nereden bildin?
Şu Pyke'la 12 asist aldığım oyun. Uçarsam ölürsem ölürüz abi yani. Kesin ölürüz. Sultan gitti lan. Nereye gitti lan bu?
Herkes de eleştirmen kesildi.
Ping atmış oraya lan bu. Çalıyı koruyor ama o. Direkt sandım yani. O baba az kaldı 9'a demiş. 7. ayın kutlu olsun, 9 diyorum ya. 2 ay kaldı 9'a. Ama 12'de simge değişiyor chat Deniz. Eyvallah kardeş desen için. Tabii ping vardı, enayi ping. Ya şunu kırma işte abi. 3 kere vurmuşum. Bir kere sen niye vuruyorsun ya? Bu nasıl adaletsizlik?
Annem benim yaşıma göre iri olduğumu söylüyor.
Ne yapıyorsun lan Pyke?
<laughs> Lee Sin seni görüyoruz.
Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Lan itledin altı olamadım lan. XP tek aldı bensiz ya. Fuck. Altı olacaktım. Lee Sin bota gelecek ha. Burada yani. Lee Sin kesin orada abi. Belki buradadır.
Atıştıracak bir şeyler olsa da yesek.
Öldüm. Kötü oldu ya. Çok kötü oldum.
Yani
Saçmalamaya geldim anne.
bir türlü kabıma sığamıyorum.
Çok flash attım ben ya. Adamın 28 farmı var ha. 83'e.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Bak güzel çar ya. Bende olması lazımdı. Haksızlık bu.
Annem hep yaşıma göre olduğumu söylerdi.
Peşimden geliyor bak. <laughs> Kal ya. Al. İyisini aldık. <laughs> Ha, öbürü de flash attı. <laughs> Beni beklemiyorlar abi. Bak bunlara görüş veriyor da.
Havalı bir kostümüm olsa.
Salmıyorum lan seni, gel.
Evet, spor yapıyorum.
İki support vuruşalım.
Nereden buldun? Kahvaltısız bir gün düşünemiyorum.
Hı.
Göründüğüm kadar cıvık değil mi?
Benim base'im bozacak bu gerizekalı ya. Bozmadı. İlk nice tabii bitireyim de sonra ormancı bitireyim. Ormancı bekleme süresini azalma veriyor. Pardon, support eşyası.
Yaylan bakalım.
Ta kesti abi. İnsanlara base atmadı. İsim vardı yatmadı galiba. Dikkat et. Sana şey geliyor, Pyke geliyor. Daha bu bota iniyor bak. Benim arttan geçti.
Herkes de eleştirmen kesildi.
Bu tam bana göre bir iş.
Şimdi kırmışlar lan. Ejderhayı alıyorlar bence. Ejderhayı alıyorlar abi.
Atıştıracak bir şeyler olsa.
Ben bundan niye vs atıyorum abi ya?
Gidiyor düşünemiyorum.
Bu da Lee Sin onu alıyor böceği. Gayet kata ölecek bence.
Atıştıracak bir şeyler olsa da yesek.
Demedim.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Ultisi varmış atamamış Kalista. Dediğine göre.
Birilerinin canı fena yanacak.
Konuşsam dedim Kayn. Benim aktı ya Kayn.
Göründüğüm kadar cıvık değilim.
Ulti atamamış adam. Direkt ebedi aşıyor lan. Değil mi? Niye ebedi alıyor abi adam? Ben mi yanlış biliyorum ebediyi? Bunun kritiği yok lan bunun. Ebedi alıyor direkt. What the fuck?
Esneyim belki ama asla yorulmam.
Beni yanmış herhalde. Güzel stun kanki.
Şöyle ağır bir kostümüm olsa.
Tokatlarım ha. Bir Bartlayan da Lee Sin gelebilir.
Hadi.
Aa, ne Lee Sin? Lissandra geldi. 10 kişi bana geldi oğlum.
Bu tam bana göre bir iş. Annem hep yaşıma göre iri olduğumu söylerdi.
Abi oraya Pantheon da geldi lan. Lissandra geldi.
Hadi yaylan bakalım.
Güzel bir stun. Kata biçerken güzel bir stun oldu ha. Pantheon'un 50 farm var. Aatrox'un 120 abi. Toptan ağır ezmişler ya. Pantheon yapmışlar öyle. Ben bölümden sonra kaçacağım ya. Gençler bayılacak gibiyim.
Yok ya.
Baba salar. Yarın saat 4 gibi Vodafone Arena'dayız arkadaşlar. Berke ben. Bizim Vadinin baronları orada. Yarın saat 4'te Vodafone Arena.
Spor yapıyorum. Nereden bildin? Eleştirmen kesin.
Bu da Beyza atmadı bak, akıllandı. Geldi. <laughs> Köpek balığı offline. Analizi bitirelim. Tamam, analizi bitirelim. Maç bitsin. Kanalı takip edin abi. Bildirimleri açın. Yarın yayın olmayabilir. Şimdiden söyleyeyim de. Yorum atmayın sonra niye yayın yok diye. Dost, belki atalım. Okan'a atalım. Bakalım. Abi beni gömdüler lan. Teleport teleport. Aatrox Sakso TP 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 P L T. Bana at, bana bana. Allahsız. Nice. TP TP. Çıldıracağım ya. Varda teleport attı ya. Bana aslı ölmezdim ha. Bana aslı ölmezdim ya. Adam varda teleport attı. Abi teleport tıkladım, varda attı ya. Fuck. Vallahi bize atmadılar ya. Düşmanız ya. Kata biçiyor abi herkesi. Katayla Aatrox çok fet oğlum. Support'ta free win oluyor oğlum. Ben hep support oynayacağım bundan sonra. Biz botu dövdük. Kaybetmedik yani. Ya da geri düşmedik. Ama kestik 2-3 kere. Diğerleri topu diğer tarafı dönmüş. Bak herkes kazandığı için oyun 15'te falan bitiyor işte. 18 olmuş ama. Zevkini oynuyoruz yani artık. Hatta gameplay hit boot ne demek? Klavyene bir şey yap diyor. Kafana mı sok diyor.
Ghost oğlum karşıda ya. Ve şu an eğleniyor abi.
Tam bana göre bir iş.
<laughs> Gelen geçeni kesiyor abi takım. Devamlı adam kesiyoruz. Kill farmlıyorlar şu an resmen ya. Ama bir yere kadar da. <laughs> Baksana lan tak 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 tak. Katan bıçak sesleri geliyor devamlı katadan. GG.